Herkese merhaba arkadaşlar. Çok istenen Alanya'ya gidiş vlog bugün başlıyor.
Kadın değil mi orası? Bot koydum. Yolda otobüs gelmiyor.
Gidiyoruz arkadaşlar. Çıkacağız.
Ben otobüste
Otobüste yani arabada birkaç kayıt, bir de otobüste birkaç kayıt çekerim. Yani bugün 24 saat boyunca sizleyiz. <laughs> Ya yiyeceğim. 24 saat boyunca sizlerleyiz. Of, sen çok mu tatlısın? İşte 24 saat boyunca sizlerle olacağız arkadaşlar. Ben bu güzelliği bırakacağım ama. Özür dilerim ben. Ya kızım bırak. Kız. Neyse. Ya Mio. Ya Mio. Tırnağı takılmış. Kızım. Bir dakika. Heh. Gitti. Evet arkadaşlar. Kızım ama yani. Ya. Evet arkadaşlar. 5 dakika sonra çıkacağız biz. Ondan biraz sonra görüşürüz.
Evde resmi geçecek.
Geliyoruz arkadaşlar. Sabahın 11'inde otobüse binmek mi olur ya? Neyse.
Bagajda koyacak şey var mı?
Valizler var. Çıkış yaptık. Gidiyoruz şimdi.
Ver onu da koyalım.
Hoppa. Evet arkadaşlar, hem heyecanlıyım hem değilim. Ya şimdi çok eğlenceli olacak bence. Şimdilik görüşürüz. Kısabilir misin dede?
Vallahi
Evet arkadaşlar, geldik. Otobüse binerken çekemeyeceğim ama otobüsten kayıtlar çekeceğim. Bakın minik kuşlar görünüyorsa. Ya kuşçuk nereye gittin? Neyse.
Evet arkadaşlar. Sonradan yani otobüste birkaç kayıt çekeceğim. Sonra Alanya'dayken devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, otobüs alanına geldik. Şöyle otobüsümüzü bekliyoruz. Arkadaşlar yarım saattir bekliyoruz. Sonunda otobüsümüz gelebildi. Alanya'ya gideceğiz. Gösterebilirsen. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Alanya'ya gidiş. Yeah. Bekleyiş. Evet arkadaşlar, biz otobüse bindik. Birkaç dakika sonra falan da girmeye başlayacağız. Çok konuşamayacağım. Arada kesit videolar yani. Arada göndermeler yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle alan. Arkadaşlar birazdan çıkacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an Burdur'dayız. Sonra Antalya, sonra Alanya arkadaşlar. Bayağı bir az kaldı. Şöyle dışarıyı gösterecektim, göstermeyeceğim. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz Alanya'ya geldik. Birazdan ineceğiz. O zaman görüşürüz. Yani arkadaşlar saat 11.30'da geldik. Saat yani 11.30'da bindik arkadaşlar. Saat şu an 21.40 ve biz hala inmedik. İnince görüşürüz. Allah.
Evet arkadaşlar, biz Alanya'ya iniş yaptık. Evet arkadaşlar, ben arabada birkaç kesit göstereceğim. Sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi 11.30'da biz geldik. Yani daha doğrusu otobüse bindik. Saat 21.46 ve biz daha otobüsten yeni iniyoruz arkadaşlar. Ondan arabadan kesitlerle Alanya'dan o manzarayı gösterip videoyu bitireceğim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, arabamıza geldik. Birazdan eve gideceğiz. Öyle. Evet arkadaşlar, Alanya'ya eve geldik. Şimdi büyük manzarayı göstereceğim. Arkadaşlar manzara şaka mı ya? Acayip iyi değil mi? Yanında da Alanya Kulesi var. Ya çok iyi ya. Keşke bende de olsa. Çok iyi manzara, şaka gibi. Bunun en altında market, yanında kıyafetçi, onun yanında takı tokacı var. Mükemmel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.